Merhabalar, bugün sizlere Yahoo hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yahoo, Stanford Üniversitesi öğrencileri Jerry Yang, Jerry Yang ve David Filo tarafından kurulmuş bir portaldır. İlk başlarda arama motoru olarak bir hizmet vermesine rağmen zamanla e-posta grubu ve benzeri hizmetler de sunarak pazarda hakim olmaya çalışmıştır. Yahoo hizmetlerinin ulaşabildiği yahoo nokta com günde yedi milyar sayfa gösterme ile dünyanın en çok ziyaret edilen on birinci sitesidir. Sunduğu hizmetlerden Yahoo Messenger özellikle Amerikan Birleşik Devletleri'nde çok yaygın olarak kullanılmaktadır. Sunduğu ücretsiz e-posta hizmetinin sahası Unlimited Storage, saf sözüyle bir ilk olarak sınırsızdır. Yahoo Finans bölümünden pek çok borsa, borsa endeksi ve hisse senedi hakkında ayrıntılı bilgiler alabilmektedir. Yahoo News bölümünden dünyadaki gelişmeler takip edilmekte ve Yahoo Games bölümünde ise oyunlar oynanabilmektedir. Yahoo müzik dahilinde sunulan Yahoo Launchcast Radio ise ilk içerikli çevrim içi radyo olma özelliğine sahiptir. dört Şubat iki bin sekiz tarihinde Microsoft, Yahoo için kırk dört nokta altı milyar dolarlık bir teklif yapmış, Yahoo ise bu teklifi reddetmiştir. yirmi beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Amerikan telekomünikasyon şirketi Verizon, Yahoo'nun çekirdek faaliyetlerini dört nokta seksen üç milyar dolara satın alacağını açıkladı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalından sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantre bilgiler nokta com'a mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.